Evet arkadaşlar. Bugün şu bug'tan bahsedeceğim. Zaten görüyorsunuz bug'ı, iki taş koyup ekstradan tane taş koyun ki öyle olsun diye. Bak, bunu ulaşamadığımız yerlere kadar uçuyoruz. Uçmamız lazım ama bayağı bir bak. Bak ama şu bak. Evet, sadece sadece söyle. Uy, bu ne? Bir bana arkadaşlar, o anlamısıysa ben tutmam. Evet. Daha çok var, daha çok, daha daha daha. Daha çok var, daha. Daha çok var. Arkadaşlar, bu bayağı bir zaman gerektiriyor. Yani boş zamanınız varsa bunu hemen yapın. Yani yapın diyorum yani şeyler koydum. Uy. Oh. Daha daha hayır hayır hayır. Hayır. Yanında daha geçmedik arkadaşlar. Baya biraz iki taş koyup üst üste şöyle böyle yapacaksınız şöyle, ama şu kenarlarda şöyle sıkıntılı da alabilirsiniz tabii. Bak, bak istediğiniz yere gidebilirsiniz ama bayağı bir şey gider. Şimdi olmuştu. Gerçekten oldu arkadaşlar. Oha! Yemin ederim ben yaptım abi. Yardım edin arkadaşlar. Ay boss abim, ne yaptım? Uh, uh be. Arkadaşlar, hadi görüşürüz. Bu kadar da hadi görüşürüz.